Ufacık tefecik, içi dolu fıçıcık. Bilin bakalım bu nedir? İşte size birkaç örnek. Pul lazım, bol limon, bol limonlu, sayısal loto. Bakın bu kelimelerde ilk kelimenin sonu kalın söyleniyor. Yani pul derken L kalın ama lazım derken oradaki L ince. Yine bol derken L kalın ama lazım derken ince. Bol limonlu da öyle. Sayısal lotoda da aynı şekilde. Bakın sayısal derken kalın bir L ama loto derken ince. Dolayısıyla anlık olarak çok hızlı bir şekilde dilimizi ön diş kökümüzde kalın sesten ince haline geçirirken zorlanabiliyoruz. Yani arada birazcık zaman istiyor gibi oluyor ama bunu sık sık tekrar ederseniz o zaman kolay olabilir. Derslerimizde de pul lazım yerine yanlışlıkla pul lazım ya da pul lazım. Bol limon yerine bol limon ya da bol limon, bol limonlu dendiği olabiliyor. Aynı şekilde sayısal loto yerine de sayısal loto, sayısal loto gibi ya ikisini de kalın ya ikisini de ince telaffuzuyla yanlış söylemek mümkün olabiliyor. Burada tavsiyem sizlere öncelikle yavaş yavaş arada küçük bir es vererek çalışabilirsiniz. Sonra zamanla biraz daha hızlanabilirsiniz. Bu size ne sağlayacak? Hızlı bir şekilde, akıcı bir şekilde konuşurken hata yapmadan bu kelimeleri doğru bir şekilde telaffuzunu sağlamış olacak. Bu gibi örneklerin devamı diğer videolarımızda mevcut. Dilerseniz tüm sosyal medya hesaplarımızdaki çalışmaları kendiniz de yapabilirsiniz.